Baba neden biz buraya geldik? Okula gitmiyor muyduk biz?
Funda.
Ay neredesin ya?
Evden ancak çıkabildim. Bir de gelmeden evvel şu şerefsiz avukatı uğradım. Şu davaya girmek için benden dünyanın parasını istedi.
Ha? Vermedin değil mi?
Tabii ki vermedim. Hadi geç kalmayalım, hadi yürü kom.
Katsız nasıl olacak bu iş? Ya hakim anlarsa her şeyi.
Ben bir yıldır çalışıyorum bu işini. Sen hiç merak etme. Hakimin sorduğu sorulara sadece kısa kısa cevaplar ver yeter.
Vallahi işin aslı ortaya çıkarsa ben kendimi hiç yakamam, kusura bakma. Gerçek suçlu bu derim, beni canımla tehdit etti, beni mecbur bıraktı derim, çıkarım ben işin içinden. Artık sen çözersin gerisini.
Kalbimi kırıyorsun yalnız, farkında mısın? Ben senin aşkın için nelere katlanıyorum? Ya ben bunun için mi sevdim seni?
İşimizi sağlama alalım diye söylüyorum Alpay. Sevmesem benim burada işim ne? Seyit Ali bizimle içeri gelmeyecek değil mi? O girerse her şey bozulur biliyorsun.
Tabii ki gelmeyecek. Kalabilir o tek başına burada, merak etme. <clears throat> Seyit Ali, biz şimdi öğretmeninle beraber içeri gireceğiz, çıkacağız hemen, tamam mı? Sen buradan hiçbir yere ayrılmıyorsun. Çünkü ayrılırsan ne olur? Seni kaybederiz, kaçırabilirler. Tamam. Ben sana şunu vereyim. Bak, şöyle bir oyun vardı. Bak bakalım hangisi? Evet.
Melek Yıldırım, Kombite.
Alpay Yıldırım, Melek Yıldırım.
<clears throat> Alpay Yıldırım.
Evet.
Melek Yıldırım.
Evet.
Anlaşmazlık nedeniyle boşanmak için mahkemeye başvurmuşsunuz.
Evet.
Melek Hanım.
Evet efendim, boşanmak istiyorum.
Eşinizle 3 tane ortak çocuğunuz var. 3 çocuğunuzun da velayetini babalarına vermek istediğinize emin misiniz?
Evet, üçünün de babalarında kalmalarını istiyorum.
Ama küçük oğlunuz Seyit Ali annesine ihtiyaç duyacak yaşta.
Evet, şöyle açıklayayım.
Size söz vermedim Sayın Yıldırım. Lütfen Melek Yıldırım. Seyit Ali ile ilgili açıklamanıza devam edin.
Demedim mi küçüğü neden bırakıyorsun diye, ah dedim şimdi anlayacak her şeyi.
Nasıl kıvırdın ama? Bayılıyorum senin bu aklına. İyi ki aşık olmuşum kız sana ben.
Esas ben kendime şaşıyorum sana nasıl kaptırdım diye. Üç çocukla çıktın karşıma.
Bana bak. Fena mı? Bunlara ödeyecekleri parayı beraber edeceğiz. Bak ben şimdi hemen gideyim eve. Melek gelmeden hemen kaçayım oğlanla. Tamam mı?
Nasıl ya? Sen bunu da mı getireceksin?
Melek vermez çocukları.
Vermezse vermesin ya. Parası nasılsa sana yatacak.
Tatlım benim, aşkım. Bizi dava eder. Anladın mı?
İyi hadi akşama görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.